Futbolda ikinci deprem. Bahis operasyonu bugün yeni gözaltı dalgasıyla devam etti. Futbolcu, yorumcu ve yöneticilerin olduğu kırk altı kişi hakkında yakalama kararı çıktı. Gözaltında yakından tanıdığımız pek çok isim var. Eski FIFA hakemi, spor yorumcusu Ahmet Çakar, halihazırda Süper Lig'de maç yöneten hakem Zorbay Küçük, Adana Demirspor eski başkanı Murat Sancak, Fenerbahçeli futbolcu Mert Hakan Yandaş ve Galatasaraylı futbolcu Metehan Baltacı o isimler arasında. Yani operasyon genişliyor. İşte detaylar.
Bahiste ikinci dalga operasyonu başladı. Aralarında üst klasman futbolcu ve yöneticilerin de olduğu kırk altı kişi hakkında gözaltı kararı çıktı.
Türk futbolunun gerçekten değişime ihtiyacı olduğu ahlaklı düzeni sağlamak için bazı doneler vereceğim.
kırk altı şüpheliden otuz beşi yakalandı. beşinin ise yurt dışında olduğu belirlendi. Hakkında gözaltı kararı çıkanlar arasında ilk operasyonda bin altı yüz kez bahis oynadığı belirlenen ve dokuz ay hak mahrumiyeti cezası alan Galatasaraylı futbolcu Metehan Baltacı da var. Baltacı gibi yirmi yedi futbolcunun kendi maçlarına bahis oynadığı belirlendi.
Bataklığı kurutacaklar. Bu büyük bir operasyon. Bunun bence devamı gelecek.
Futbolda temiz eller operasyonunda savcılık tüm hesapları titizlikle inceliyor. Fenerbahçeli futbolcu Mert Hakan Yandaş'ın ilk listede adı yoktu. Ancak başkası üzerinden bahis oynadığı belirlendi. Soruşturma kapsamında banka hesapları da didik didik ediliyor ve hesaplarda şüpheli işlemler bulunan kişiler hakkında da gözaltı kararları çıktı. Adana Demirspor Kulübü eski başkanı Murat Sancak, spor yorumcusu eski hakem Ahmet Çakar ve eşi ve üst klasman hakemi Zorbay Küçük hakkında da yine gözaltı kararı çıktı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Akın Gürlek de daha önce yaptığı açıklamada bir yorumcunun eşi üzerinden bahis oynadığına işaret etmişti.
Bir spor yorumcusunun yasa dışı bahis şirketinden eşinin adıyla bahis oynadığını tespit ettik. İsmini vermeyeceğiz. Çalışmalarımız devam ediyor. İlerleyen günlerde bir operasyon daha yapabiliriz.
İlk operasyonda ceza almaktan kurtulan üst klasman hakemi Zorbay Küçük de tekrar gözaltına alındı.
Ve hiçbir bahis oynamadım.
Savcılık dosyasında iki maç öne çıkıyor. Tüm bu bahis operasyonlarının başlangıcı olarak görülen maç yirmi dört Aralık iki bin yirmi üçte oynanan Ümraniye Spor Giresunspor maçıydı ve bu maçta da maçın sonucunu etkilemeye yönelik anlaşma tespiti nedeniyle biri futbolcu altı kişi hakkında gözaltı kararı çıktı. yirmi sekiz Nisan iki bin yirmi dört yılında oynanan Ankaraspor Nazilli Belediyespor maçı da skoru ve futbolcuların performansıyla dikkat çekmişti.
Maçın hakemi Ömer Faruk Gültekin doksan dakikayı bitiren düdüğünü çaldı. sıfır sıfırlık beraberlik.
Puan sıralamasında Nazilli Belediyespor puan kaybetmesi durumunda düşme potasına girecek, Ankaraspor ise playoff ihtimalini riske sokacaktı. İkisi de birer puana razı oldu.
Bu skorla hem Ankaraspor hem Nazilli Belediyespor istediğini almış durumdalar.
Maçta istatistikler bile her şeyi gösteriyor. Öyle ki maçta bir şut bile atılmadı. Taraftar dahi maç esnasında futbolculara tepki gösterdi.
Ankara Spor Kulüp sahibi, her iki kulübün başkanı ve iki antrenör hakkında gözaltı kararı çıktı.
Emre'ye gönderdi Oğuzhan. Yunus Emre'den İbrahim'e.
Gözaltına alınanlardan biri de Adana Demirspor'un eski başkanı Murat Sancak.
Hep beraber soruşturmanın seyrini e, takip edeceğiz. Başsavcılıklarımızdan bu konuda açıklamalar önümüzdeki süreçte yapılır.
Futbol Federasyonu olarak konunun takipçisiyiz. En kısa zamanda gereken sevkleri yapacağız.
Futbol camiasını sarsan operasyonda şimdi üçüncü dalga bekleniyor.